Açtım.
Bihter, sana söylemem gereken.
Duyulmuyor ki ama Feride sesi.
Bihter, sana söylemem gereken bir şey var Bihter. Bihter, ben aslında evlatlığım. Ne? Ne demek evlatlıksın? Senle olan aşkımız yalan mıydı böyle? Evet yalandı Bihter. Seninle olan tüm aşkımız yalandı. Aslında sen gerçek bile değilsin. Her şey bir oyundan ibaret. Bu dünya gerçek bile değil Bihter. Ne diyorsun ya? Seni sapık pislik. Yani ben seni tanıdığımı sanmışım. Aslında sen koca bir hiçlikten ibaretmişsin. Özür dilerim Bihter. Bunu sana söylemek için yıllardır bekliyordum. Fakat fırsat bulamadım çünkü kırılacağını biliyordum, tamam mı? Çünkü seni seviyorum Bihter. Tamam kapat.
Vay amına koyayım.
<laughs> Tamam tamam kapat.